Kant der ya, bir eylemi ahlaklı yapan şey niyetinden çok, sonucundan çok niyetidir diye.
O başka bir şey.
Peki siz buna katılıyor musunuz? Niyet midir, sonuç mudur onu ahlaklı yapan?
Tabii ki ahlakta iyi niyet olmazsa ahlak olmaz. Yani iyi niyete dayanmayan bir eylemin ahlaki olduğunu söylemek mümkün değildir. Ama Kant'a benim itirazım şudur veya bana benzeyen insanların. İyi niyet tek başına ahlak meydana getirmez. Bak ikisi birbirinden farklı. Ahlakın gerek şartı iyi niyettir. Ama yeter şartı o değildir. Peki yeter şartı nedir? Aristoteles. Ne diyordu? Bilgi. Bilgi, akılsallık. Bilmem anlatabildim mi?
Rasyonel düşünce.
Yani yaptığın bir eylemin sonucunu düşüneceksin. Bu eylemin sonucu ne olacak? Yani uzun vadede senin için sonucu ne olacak? Etrafındaki insanlar için ne olacak? Toplum için ne olacak? Ailen için ne olacak? Ben bunu hiç hesaplamam. Ben sadece iyi niyete bakarım. Hayır. Bak tekrar ediyorum. Anlayın bunu. İyi niyet gerekli şarttır. Şimdi gerekli şart başkadır. Yeterli şart başkadır. Gereklidir, yeterli değildir. Peki neyle tamamlayacaksın yeter olması için? Eyleminin sonuçları hakkındaki bilgiye de sahip olacaksın. Yani eylemin sadece iyi niyetten kaynaklanmamalı. Aynı zamanda sonuna kadar deyim yerindeyse bilinçli, bilgili, aydınlık olmalı ve sonuçlarını hesaplamalısın. Benim görüşüm budur.